Türkmenistan Ankara Büyükelçiliği işbirliğinde Türkmenistan'ın daimi tarafsızlığının yirmi beşinci yıl dönümü münasebetiyle düzenlenen Türkmenistan Tarafsızlığın Ülkesi adlı sergimiz açılış törenine hoş geldiniz. Türksoy üyesi Türk devletleri arasında kültürel entegrasyonun ve işbirliğinin gelişmesine atfettiği önemli çalışmalarımıza büyük katkı sağlayan Türkmenistan, Türklerinden ve zengin kültürel mirasından almış olduğu güçle Türk dünyasında hak ettiği önemli konuma ulaşmıştır. iki bin on beş yılında Türkmenistan'ın Merv şehri Türk dünyasının kültür başkentine ev sahipliği yapmış. Bu kapsamda düzenlenen programlarda UNESCO'nun kültürler arası yakınlaşma ve Birleşmiş Milletler Medeniyetler İttifakı süreçlerine aktif katkıda bulunmuştur. Milli değerlerine sıkı sıkıya bağlı Türkmenistan devleti bağımsızlığının ilk günlerinden itibaren tüm dünya ülkeleri ve barışçıl ve dostane ilişkiler kurma noktasında çaba sarf etmiş. Türkmenistan dış politikasının temelini oluşturan tarafsızlık ilkesini benimsemiştir. Bu husus birçok uluslararası kurum ve kuruluş tarafından büyük destek bulmuştur. Son olarak iki Aralık bin dokuz yüz doksan beş tarihinde Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda yüz seksen beş ülkenin oy birliğiyle Türkmenistan'ın daimi tarafsızlığı kararnamesi kabul edilmiş ve geride kalan süre zarfında Türkmenistan bu statüsünü taviz vermeden sürdürerek tüm dünya devletlerinden büyük takdir görmüştür. Barışın ve dostane ilişkilerin gelişmesini önceleyen, önceleyen ve yıllardır kararlılıkla sürdürülen bu yaklaşımdan dolayı başta Türkmenistan Cumhurbaşkanı Sayın Gurbanguly Berdimuhamedov olmak üzere tüm Türkmenistan halkını tebrik ediyor. Türkmenistan'ın Bitaraflık Bayramı yürekten kutluyorum. Türkmenistan'ın daimi tarafsızlığının yirmi beş yıl dönümü münasebetiyle bugün sizlere Türk dünyasından üç yüz sanatçıyı bir araya getiren Türksoy Ressamlar Buluşması'nın bin beş yüz eserlik koleksiyonundan derlenen bir sergi hazırladık. Hazırlanan sergide değerli Türkmen sanatçılarının gözüyle Türkmenistan'ın doğal ve kültürel zenginliği izleme fırsatı bulacaksınız. Sözlerime son verirken tüm Türkmenistan halkının Bitaraplık Bayramını bir kez daha tebrik ediyor. Bu programın düzenlenen Türkmenistan Ankara Büyükelçiliğine ve tüm emeği geçenlere teşekkür ediyor, saygılar sunarım.
Başkanı, Başdanışmanımız, Sayın Genel Sekreter, değerli büyükelçiler ve elçilik mensupları, muhterem dostlar.
Teşekkür ederim. Sağ olun sizlere.
Türkmenistan'ın daimi tarafsızlığının yirmi beşinci yıl dönümü vesilesiyle düzenlediğimiz Türkmenistan Kültür ve Sanat sergimizi teşrif ederek bizimle sevincimizi paylaşan siz değerli dostlarımıza canı gönülden teşekkür ediyorum. bin dokuz yüz doksan beş tarihinde Birleşmiş Milletler Genel Kurulu tarafından Türkmenistan'ın daimi tarafsızlığı adıyla özel bir karar kabul edilmişti. Dolayısıyla bu sene Türkmenistan'ın tarafsızlığının yirmi beşinci yıl dönümü kutlanıyor. Bu şanlı tarih nedeniyle iki bin yirmi yılı Türkmenistan'da Türkmenistan tarafsızlığın ülkesi yılı olarak ilan edilmiştir ve çok sayıda ulusal ve uluslararası etkinlikler düzenlenmektedir. Değerli dostlar, kültür ve sanat alanı halk diplomasisinin önemli bir biçimi olmakla Türkmenistan'ın uluslararası arenada küresel ilerici dönüşümleri başlatıcı ülke olarak tanınması bağlamında özel bir önem kazanmaktadır. Bu alan Türkmen devletinin evrensel barış, refah, sürdürülebilir kalkınma sağlanmasına yönelik uluslararası işbirliğinin geliştirilmesini amaçlayan dış politikasının uygulanmasında önemli bir faktör olarak karşımıza çıkmaktadır. Bugün kültür ve sanat, bilim ve eğitim alanlarının gelişimi, yeni teknoloji kazanımları Türkmenistan'ın kapsamlı gelişiminde belirleyici rol oynamaktadır. Türkmen cemiyetinin bu alanları, ekselansları Türkmenistan Devlet Başkanı'nın devlet politikasının öncelikleri, öncelikli yönleri arasında yer almaktadır.
Türkmenistan Devlet Başkanı'nın gayretleri sayesinde Türkmenistan'da kültür ve sanat alanının geliştirilmesine büyük önem veriliyor. Bu kapsamda devletimizin uyguladığı kültürel yeniden doğuş stratejisi büyük öneme sahiptir. Bunun sonucunda halkımızın sahip olduğu kültürel değerlerimiz ve milli mirasımız bugünün koşullarında yeniden yoğrularak modern bir şekilde gün yüzüne çıkıyor. Türkmen devletinin gelişim ve süreç, gelişim sürecinin en önemli bileşeni olan kadim kültür alanı bir yandan yeni tarihi çağın taleplerini karşılarken diğer taraftan Türkmenistan'ın demokratik ve sosyoekonomik kalkınma yolunda ilerlemesi için büyük ve eşsiz bir potansiyel sunmaktadır. Bugün kültür, devlet politikası düzeyinde toplumun pekiştirici ve ilham verici gücü, ahlaki ve estetik kriterlerin taşıyıcısı, demokratik ve sosyal dönüşümlerin temeli, ulusun ve ülkenin en önemli gelişim kaynağı olarak değerlendirilmektedir. Belirtmek gerekir ki devletin kültürel ve medeni imkanları başarılı dış politikasının ve dünya camiasına entegre olmasının temelini oluşturmaktadır. Bu bağlamda Türkmenistan her geçen yıl dünyadaki önemli rolünü ve sırayı pekiştiriyor ve giderek daha fazla itibar kazanıyor. Diğer devletlerle, başta Birleşmiş Milletler olmak üzere saygın uluslararası kuruluşlarla verimli işbirliği yapıyor. Bu bağlamda UNESCO ile yakın ortaklık, yurt içinde ve yurt dışında düzenlenen uzun vadeli kültürel miras koruma programları, kültür günleri ve haftaları Türkmenistan'ın kültür diplomasisi aracılığıyla uygulanan geniş uluslararası faaliyetlerinin sadece bir kısmını oluşturmaktadır. Türkmenistan'ın dış politikasının ana vektörlerinden biri, demin de belirttiğimiz gibi dünya ülkeleri ve halklarıyla dostluk ve karşılıklı anlayış e, ilişkilerinin değerlendirilmesine hizmet eden kültürel işbirliğinin gelişmesidir. Bu bağlamda Türkmenistan, Türkiye dilli e, ülkeler arasındaki kültürel ortaklığın güçlendirilmesini sağlayan Türksoy kapsamında işbirliğinin geliştirilmesine büyük önem vermekte ve yakın işbirliğini sürdürmekte. Kardeş halkların kültür ve sanat değerlerinin karşılıklı olarak zenginleştirilmesi için geniş perspektifleri açmaktadır. Ekselansları Türkmenistan Devlet Başkanı Sayın Gurbanguly Berdimuhamedov'un belirttiği gibi Türkmen tarafı Uluslararası Türk Kültür ve Sanat Teşkilatı olan Türksoy kapsamında düzenlenen üst düzeydeki görüşmelere büyük önem, önem veriyor. Bu uluslararası kuruluş, kardeş devletlerimiz ve halklarımız arasındaki kültürel bağları geliştirmeye ve onların tarihi mirasını incelemeye yönelik büyük çalışmaları yapmaktadır.
Sözlerime son verirken siz muhterem dostlarımızı Türkmenistan'ın daimi tarafsızlığının yirmi beşinci yıl dönümü münasebetiyle yürekten kutluyorum. Etkinliğimize katılım sağlamanız vesilesiyle hepinize tekrar şükranlarımı arz ediyorum. Sergimizin hazırlanması ve düzenlenmesi için çok gayret gösteren Türksoy Genel Sekreteri Sayın Düsen Kaseyinova ve tüm Türksoy ailesine canı gönülden teşekkürümü borç biliyorum. Sağ olun.
Can kaybı var, olabiliyor. Evet. Saygıdeğer büyükelçilerim, değerli Genel Sekreterim, Aziz Bakanım, sayın milletvekillerim, değerli basın mensupları, hanımefendiler, beyefendiler, sizleri Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve şahsım adına saygıyla selamlıyorum. Günümüz, günümüz aydın olsun, yarınlarımız hayır olsun. Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi her birimizin üzerine olsun. Evet, tabii ki burada ata vatanımız, can, kan, kemik kardeşimiz Türkmenistan'ın şerefli yirmi beşinci bağımsızlık, daha doğrusu bağlantısızlık, tarafsızlık gününü kutlayacağız ama yüreğimiz buruk. Evet, biz altı devlet bir milletiz. Kazakistan, Kırgızistan, Türkmenistan, Türkiye, Özbekistan. Bu bir millet altı devletten olan Azerbaycan şu anda Azerbaycan'ın kahraman evlatları işgal edilmiş vatan topraklarını kurtarmak için mücadele ediyor. Cephede şehit olanlara buradan rahmet diliyorum. Sivil şehitlere rahmet diliyorum. Medine'nin, Genceli bir yaşındaki Medine'nin kefene sarılmış bedeni sanıyorum ki dünyadaki bütün iyi insanların vicdanını paramparça etti. Buna müsebbip olanları naletliyorum, kınıyorum. Bu nasıl bir insanlıktır? Bu ne adına yapılır? Savaşın da bir ahlakı vardır, hukuku vardır. Söylediler. Allah'a hamdolsun bizim milletimiz adı Kazak olur, Kırgız olur, Özbek olur, Türkmen olur. Ata yurdumuzdan çıktığımızdan bu tarafa savaşlarımızın bile bir ahlakı var. Çocuğa dokunmamışız, sivile dokunmamışız, yaşlıya kıymamışız. Ama şimdi hukuk yok.
Evet. Rabbim inşallah haklı olanların hakkını alana kadar onlara yardım etsin. Azerbaycan muzaffer olsun. Bütün Türk devletleri dünya durdukça kaim olsun ve daim olsun. Evet, iki bin yirmi yılı Atayurdumuz Türkmenistan'da Türkmenistan tarafsızlığın günü olarak yirmi beş yıldır kutlanıyor. Arkadağ'ın, yani Türkmenistan'daki kardeşlerimiz Gurbanguly Berdimuhamedov'a ekselanslarına Arkadağ diyorlar. Ben kendileriyle bir muhataplığımda dedim ki sadece buradakilerin Arkadağ değilsin. Anadolu'da binlerce Türkmen var. Sayın Başkan söyledi işte Erzurum, bizim Ardahan, Kars, aşağılar, İç Anadolu, Orta Anadolu, Toroslar. Evet, e, ekselansların gerçekten e, çok ciddi bir e, siyasi öngörüsü ile Türkmenistan tarafsızlığın ülkesi ilan edildi ve bu hem e, ata vatanımız Türkmenistan'da kutlanıyor hem de dünyanın birçok ülkesinde Türkmenistan'ın temsilciliklerinin olduğu yerlerde, bizim gibi işte Türksoy'un olduğu yerlerde, S T K'larımızın olduğu yerlerde de bu kutlanıyor. Şimdi bugün de Türkiye'mizin başkenti Ankara'mızda Atayurdumuz kardeş Türkmenistan'ın bu önemli gününü bir kültür ve sanat etkinliğiyle gündeme taşımış oldular. Bunun için değerli bakanıma, Sayın Genel Sekreterime ve tabii ki saygıdeğer Büyükelçime çok teşekkür ediyorum. Bu önemli bir şey. Dostluk Grubu Başkanımız da ifade etti. Kültürel ilişkiler devletler arasının, bırakın kardeşler arasını, devletler arasının her ilişkisinde sihirli bir anahtardır. Rahmetli nenem derdi ki, oğul derdi, el gide gele gide gele kardeş olur. Kardeş gitmeye gelmeye el olur. Biz birbirimize çok gideceğiz, çok geleceğiz. Unutabildiğimiz kültürlerimizi, değerlerimizi yeniden hatırlayacağız ve anacağız. İşte onun için bu tip etkinlikler çok önemli. Evet, değerli katılımcılar, benden evvel Sayın Büyükelçim de ifade etti. Atayurdumuz kardeş Türkmenistan'a verilen daimi taraflı statüsü hep beraber biliyoruz ki hatırlamakta tekrar fayda var. Birleşmiş Milletler görülmemiş bir şekilde yüz seksen beş ülkenin onayıyla kabul etti. Bu çok önemli bir şey. Yani burada bir diplomasi başarısı da var. Onun için Türkmenistan'ın devlet adamlarını da kutlamak lazım burada. Siyaset adamlarını da kutlamak lazım. Ve inşallah bu karar otuz yıla yakın oldu mu Elçin? Birleşmiş Milletler'in dört tane kararı daha var biliyorsun. Bu dünyanın kararı demek. O karar ne? Karabağ'da Ermenistan işgalcidir. Kayıtsız şartsız çekilsin. İlham Aliyev, Cenab Prezident şimdi öyle diyor ya. Çekilin gidin diyor topraklarımdan. Sulh'ta yapak, barışta yapak. Eğer çekilip gitmeseniz it kovar gibi kovarız sizi diyor.
Olacağız da Allah'ın izniyle. Evet. Birleşmiş Milletler'in bu kararı kardeş ülke Türkmenistan'ımıza aslında bölgenin ve dünyanın barışına katkıda bulunması için çok önemli bir imkan sağladı. Yani bu tarafsızlığı sadece Aşkabat'ın faydasına değil, bölgedeki bütün başkentlerin faydasına, sadece bölgedeki başkentlerin faydasına değil, New York'un da faydasına, Moskova'nın da faydasına, Paris'in de, Madrid'in de faydasına. Evet, böyle bir kardeş ülkeye, böyle bir değere sahip olduğumuz için tabii ki Türk milletinin bir mensubu olarak mutluyuz, gururluyuz. Tarihi, dini, dili, kültürü ve şerefli mazisi ortak olan iki ülkeyiz. Şimdi siyaset yapacağız beraber, ticaret yapacağız, ekonomiyi beraber yapacağız, kültürü, eğitimi başta olmak üzere her ilişkimizi beraber yapacağız. O şerefli maziyi el ele, yürek yüreğe hep birlikte Abzar, hep beraber altı devlet bir millet olarak inşallah atiye taşıyacağız. Gelecek günler bizim Allah'ın izniyle. Buna yürekten inanıyorum. Ve sözlerime bir duayla son vermek istiyorum. Dünya dursun, sen dur Türkmenistan'ım inşallah. Teşekkür ederim.
Merhaba, nasılsın?